Merhaba arkadaşlar, ben Umut Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir haberim var. Escobar'ı ekibe dahil ettik. Bayağı da yani sanki 40 yıl buradaymış gibi alıştılar. Aslan'la da şöyle görüyorsunuz. Hemen hemen boyları, fizik yapıları, her şey aynı. Kardeş gibiler. Şöyle. Bunların ikisini birleştirmek gerçekten çok iyi oldu. Lesi dişimizin de hızanı yakın. Yani belirtileri gösterdi. Şaho'yla eşleyeceğiz Lesi'yi de. Arkadaşlar, kuzularımız geliştiğinin göstergesi işte. Dans ediyorlar adeta, gördüğünüz gibi. Oyun oynuyorlar. Oyun oynayan kuzu gelişiyor anlamına da geliyor. Keyifler yerinde.
Arkadaşlar, Boyka'nın kalçasına geçen sene domuz vurmuştu. Arka lifleri hepsini kopardı. O yüzden bir arka ayağı topallıyor şöyle gördüğünüz gibi. Yani siz keşke canlı bunun babasını görme şansınız olsaydı. Yani ben daha onca yıl köpek baktım, hayvan baktım. Ben öyle bir hayvan görmedim yani. Gerçekten mükemmel bir köpekti. Boyko.
Lesi dişimiz de bakalım eşleşmesi daha tam kızgınlık göstermiyor. Gösterdiği zaman Lesi'yi de eşleyeceğiz. Efsane yavrular doğacak Lesi ile Şaho'dan. Escobar'ın da gördüğünüz gibi arkadaşlar keyfi çok yerinde. Escobar yani çok iyi adapte oldu hemen buraya. Hem köpeklere hem hayvanlara, yani normalde orada hayvanlara gitmeyen köpek burada hayvanlardan ayrılmaz oldu. Birkaç gün sonra şu gördüğünüz dağın arkasına yaylaya gideceğiz. Yayla yerimizi hazırladık. Yayla alışverişi yapıp muhtemelen pazartesi en geç yaylada oluruz. Orada da efsane videolar çekeceğime inanıyorum. Çünkü yabani hayvan gerçekten orada da bir hayli fazla. Köpeklerimize çok iş düşüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan kalça kemiğini falan kırmıştı zaten. Elazığ Üniversitesi'ne götürdüm. Orada tedavi edildi. Yani eskisi gibi değil tabii ki. Ayak özelliğini yitirdi ama yine de yani mala gelmesinde veyahut da işte başka bir şeyde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bunun yavrularını da alacağım. Yani benim için sorarsanız bunun üzerine köpek yok. Yani çünkü ben bunun damarında, kanında, yani vücudunda dönen kanda Kont'un kanı olduğunu biliyorum. Kont da bunun babası. Yani gerçekten bugüne kadar görüp görebildiğim en cesur, en iyi hayvandı. O yüzden bizim için çok ayrı bir yeri var Boyka'nın. Ondan yani ona yakışır bir dişi, karakterli dişi bulduğum zaman yavrusunu kesinlikle alacağım. Şöyle. Escobar. Escobar da sanki Boyka'nın oğlu gibi. Çok birbirine benziyorlar.
Arkadaşlar, bir keçimiz 2 gündür kayıptı. Şöyle gördüğünüz gibi bizim evimiz şurada. Keçiyi biz 2 gün sonra tam şu küçük ormanın içinde doğurmuş vaziyette bulduk. Yavrusuyla birlikte herhangi bir zarar gelmemişti. Yani nasipmiş demek ki, yani nasipten çıkmamış. Bulup dün akşam eve getirdik. Şimdi Güdik evde ama annesi hayvanlarda. Yani gerçekten 2 gün bu vahşi doğada da yaşamak bir mucize. Şöyle aslan da hayvanların önünde gidiyor. Yani bunlar yavrular da büyüdüğü zaman gerçekten tam bitirim ekibi olacak. Yani bunların elinden hiçbir şey kurtulmaz arkadaşlar. Aslan! Aslan! Arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşuna basın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.